Sahnede giydiği açık kıyafetlerle her defasında gündem olan ünlü sanatçı Gülşen, Bodrum'da sahnede giydiği elbiseyle şaşırttı. Bodrum'da bir otelin açılışına katılan ünlü sanatçı Gülşen, söylediği şarkılarla davetlilere unutulmaz bir gece yaşattı. Konserlerinde giydiği transparan elbiselerle sık sık magazin gündemine düşen ve ağır eleştirilere maruz kalan Gülşen'in yarı açık elbisesi dikkatleri üzerine topladı. Giydiği sahne kıyafetlerine göre kapalı olan rengarenk elbiseyle sahnenin tozunu attıran Gülşen, hayranlarına unutulmaz bir gece yaşattı. Sahneye çıktığında Fatih Erkoç'un davetliler arasında olduğunu gören Gülşen, Erkoç'un büyük hayranı olduğunu söyledi.
Teşekkürler. Bana dediler ki Fatih Erkoç burada. Nerede acaba, görebilir miyim ben? Ay, çok seviyorum ya. O kadar seviyorum ki. Hayatta en sevdiğim, en büyük fanlarınızdan birisiyim ben. Çok mutlu oldum geleceğinizi duyunca. Bunu söylemek istedim. Hoş geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum size ayrıca. Çok... Güneş açmıyor.